Merhaba canlar, gene ben geldim. Bugün hep karşınızdayım. Baklava yapacağım demiştim ya, şimdi baklavamızı yapalım. Vallahi aslında ben pek ölçülü yapmam da. Şimdi ölçeyim. Çünkü ben hep göz kararı yaparım. Göz kararı yapınca da tam bir tadında olur yani. E, iki tepsi yapacağım. İkişer bardak kullanacağım malzemelere. Dün gidemedim süt almaya. Azıcık daha koyayım da ben bundan birazcık hamur artarsa oğlumun sevdiğinden yapacağım yarım tepsi kadar. Şöyle bırakayım, sonra dolaba atarım. İki tane yumurtamız var. Yumurtalar tavuklarımın yumurtası. Ama ben hani <laughs> gene de böyle yapıyorum. Kırıp da atıyorum içine kaseye. Ola ki bozuk olur, bir şey olur. Hani güveniyorum tavuklarımın yumurtasına ama. Bakın kızlar, içine görüyor musunuz? Organik, organik. Organik. Yumurtalarımı yıkamıştım daha önce. Kurutması için oraya bıraktıydım. Sirke koyunca kıtır kıtır oluyor kızlar. Kız limon suyu kullanmıyorum sonra. <laughs>
Şu an alamıyorum yani, alamıyorum. Vermiyor bana.
Evet, e, çıtırlığı olsun diye üç yemek kaşığı kadar da sirke kattım içine. Kabartma tozlarım burada. Arkadaşlar ben onları çuvalla alıyorum. Yani böyle e, kilo uğraşamıyorum ben. <laughs> Böyle kovalara dolduruyorum. Buradan kullanıyorum. Şunu alayım. Hatta şu yağı da biraz kalmış. Şunu böyle atayım da atsın içine. Gitsin o da artık. Nasıl yağmur yağıyor kızlar? Duyuyor musunuz yağmurun sesini? Şöyle bunları bir yumuşatayım. Bir kırk dakika falan dinlendireceğim. Şimdi hamuru ben yoğurayım da hamur dinlenirken başka işler yapacağım. Biraz ara veririm. İki tane de kabartma tozu koyuyorum kızlar. Sobam sönmüş. Üşüdüm, üşüdüm. Hamuru yoğurayım da soba yakacağım. <laughs> Üşüdüm vallahi. Dışarıda yağmur duyuyor musunuz? Çok fena yağıyor. Resmen sele gitti yani. O derece. Biraz yoğurdukça katacağım. Elimin önüne hazırlayayım. Kızlar ben pek yere oturamıyorum. Çünkü bacağımdan ameliyat olduğum için. Oturuyorum da kalkamıyorum. <laughs> Vinç lazım kaldırmaya. O yüzden yere oturamıyorum maalesef.
Kulak memesi yumuşaklığı derler ya, hamurun kıvamı aynı o şekilde olacak. Ay sanki sesim mi değişiyor? Ne oluyor anlamadım. Sanki sesim değişiyor. Kızlar, bayramı hasta mı geçireceğim acaba? Çok gelme. Kararınca gel. Bundan iki tepsi çıkacak. Hatta e, küçük bir tepsinin yarısı kadar da olsa oğlumun istediğini yapacağım. O çünkü onu çok seviyor. Ben bugün bunların siparişine yetişemiyorum. Sanırım ben yarın da devam edeceğim. <laughs> O kadar çok istekleri var kuzularımın. Tabii anne böyle çalışınca artık hafta sonunda temizlikti, bulaşıktı, yemekti, ütüydü, çamaşırdı derken hani yapıyorum ama aslında yapıyorum kız. Vallahi bir çuvalını da yemişiz ha. Yapmıyorum diye de kendimi karalamayayım yani şimdi. Her gün olmasa da haftada bir gün mutlaka yapıyorum yani. Bakın yumuşaklığına, ele yapışmayan bir hamur olacak. En sevdiğim şey hamur. Kızlar size bir şey diyeyim mi? <laughs> Biri beni kızdırdığı zaman ben hamur yaparım. Vallahi öyle rahatlıyorum. Bazıları hani e, sinirlendiği zaman yemek falan yemez ya. Aksine ben de sinirlendiğim zaman yemek yerim. Mutfağa girerim. Bütün hıncımı yemeklerden çıkartırım. E, güzel şeyler yaparım mutfakta. Ama mutfakta yanıma kimse gelmeyecek. Sinirlendiğim zaman. Yani o derece olurum. Yaparım yani hamurları böyle sinirlenince. Evet. E, biz kursta ne öğrenmiştik biliyor musunuz kızlar? Malzemeli hamuru çok fazla yoğurmayın demişler bize hocalarımız. Mayalı hamuru çok yoğurun, saatlerce yoğurun ama malzemeli hamuru çok fazla yoğurmayın demişti hocamız. Hocamı da çok seviyorum. Ellerinden öpüyorum onun da. İnşallah e, beni izliyordur zaten. İzlediğinde eminim. Zaten o e, açtığım gün ben ona söylemiştim. Kızım dedi, senin dedi <laughs> yaptığın hamurları dedi, börekleri çörekleri yap dedi. Üzme kendini dedi. Seni çok seviyorum dedi. Biz de onu çok seviyoruz. Şu ellerimi bir yıkayayım. Vallahi sesim düzeliyor. Ben e, bozuluyor. Hasta olacağım galiba. Vallahi hasta olacağım galiba ki tam hasta olacağım kızlar. Şu ellerimi bir kurulayıp geleyim ben.
Bu akmış. Doğru çöpe. Sen çöpe. Şöyle çöpün içine. Evet canlarım. Hamurun biraz dinlenmesi lazım. Hamur dinlenirken ben de ortalığı toparlayayım. Görüşürüz. Evet, devam ediyoruz kaldığımız yerden. Bir üzerimi, tişörtümü değiştirdim çünkü kışlık tişört yaktı beni. Bir üşümüştüm, giydim o ara. Şimdi de yandım. Hamurumuz dinlendi. Yumuşacık, pürüzsüz bir hamur. Vallahi biraz büyük, biraz küçük olabilir. Ben dedim ya, hiçbir şey göz kararı yapmam, şeyi ölçülü yapmam, hep göz kararı yaparım. O yüzden olur yani böyle. Kızlar ben herhalde hasta olacağım yani, bir üşüyorum, bir terliyorum. Vücudum biraz kırgın gibi sanki. Biraz da böyle boğazlarım yanıyor, gıcık tutuyor. <coughs> Ben e, herhalde polenler çıktı ya onlardan diye tahmin ettim. Çünkü bizim bahçedeki çiçekler falan dökülüyor. Toz falan oldu. Bugün de bahçede biraz bayağı zaman geçirdim. Üzüm fidelerim vardı, onları diktim sabahtan. Dışarıda işlerimi halledip geldim, onları yaptım. Ya dışarıda şifayı kaptım ya gece üşüttüm. Çünkü iftardan sonra biz çayımızı falan içtik. Komşum da buradaydı. Ta e, aşağı Dereseki'nin merkezine kadar hemen hemen yürüdük. Çayın yanında ben kek falan yapmıştım. Biraz fazla kaçırdık ikimiz de. Komşumla yürüyüş yaptık. Herhalde terledim yürüyüş yaparken. Bir de yolda e, hızlı geldim. Akşam geç kaldık eve diye falan hızlandık. Sanırım üşüttüm. İnşallah fazla çıkmaz bu hamurda. Rahatsızım ya. Bir tepside kalırım. Zaten tatlım çok ya. Şimdi kurabiye falan da yapacağım. Tatlı çeşidim çok. Çayın yanına kurabiyeler de yapacağım. Paskale çöreği yapacağım. Paskale çöreği istediler. Bizim beyefendiler. Kızlar siz neler yaptınız bakalım? Kim beni davet ediyor? Kime geliyorum ben? Kime geliyorum tatlı yemeğe? Bakın yakındakiler çat kapı gelirim ha.
Çok da giderim de. <laughs> Ay, bir haftada Seyim Hanım'a zor gittim. Keşke zamanım olsa da herkese gitsem, bir kahve içsem, otursam. Zaman işte zaman. Bende zaman sıkıntısı var. Ama cumartesi pazar evdeyim kızlar. Cumartesi pazar vallahi çok rahatım. Memur gibiyim. Buradan patronlarımı da çok sevdiğimi ileteyim. Onları gerçekten bir ailem gibiler. Ailem gibi. Çok seviyorum onları. Şunun altını unlayak da. Sen bu tarafa geç. Şu mutfağım bir yapılsaydı kızlar. Daha rahat yemekler yapacağım yani. Çoğu şeylerim çıkmadı. Çıkaramadım yani koyacak yer olmadığı için. Böyle küçücük orman mutfağım. Daha ne isterim? Gerçekten seviyorum evimi ya. Küçük de olsa mutfağım bana yetiyor. Gerçi mutfağım hiç küçük değil, dolaplarım falan küçük. Ev turu da yapacağım size. Bir fırsat bulamadım ki. Gerçekten bir fırsat bulamadım. Dün başıma neler geldi neler arkadaşlar. Dün e, benim hesabım kullanılmış. Yani ben e, acıların kadını oldum artık. Üzüntü, stres, her şey geldi mi üst üste gelir. Dün beş bin lira e, kartımdan çekim yapmışlar, harcama yapmışlar. Kartımda nasıl ellerine geçti? Yani ellerine de geçmedi kartım. Mobilime girmişler. Kendi numaralarına mı girdiler? Ne yaptılar dolandırıcılar? Nasıl yaptılar? Aklım asla ermiyor. İşte e, günlük limitim benim beş bin liraydı. Direkt uyandık zaten. Bankaya gittim. Sabah erkenden uyandım. Soluğu bankalarda aldım. Kartımı işte iptal ettim, yani dondurdum. Şu an ben bile kartıma giriş yapamıyorum. Oradan doküman aldım. Ee, hemen adliyeye, savcılığa falan ilettim. Yani on ikiye kadar böyle koşuşturdum. on bir buçuk on iki gibi eve geldim. Ya arkadaşlar bu neydi böyle benim başıma gelenler? Yoktu daha önce böyle bir şey yani, cidden diyorum bak on gündür ne çekiyorum ya. Gerçekten artık yeter. Bana bir mesaj gelmişti kızlar. Onu da sizlere paylaşmadan geçemeyeceğim.
Bana mesaj geldi ki mesajda e, sizin mailinize mesaj gönderdik. Geriye dönüş olmadı. Ben YouTube'dan diye. YouTube bir kere Türk hattıyla mesaj göndermez. Ben o kadar salak mıyım? Ev adresimi istedi de ben kafadan salladım bir adres verdim. Ki az çok da tahmin edebiliyorum ama emin değilim. Kafadan bir adres salladım verdim. Kimlik bilgilerimi asla vermedim. Adresi verdikten sonra başka şeyler istedi benden. Ben dedim ki sen dedim ki neyin kafasındasın dedim. Sen dedim YouTube bir kere dedim mail atıyor. Sen dedim bana Türk numarasından mesaj atıyorsun. <coughs> Öyle dedim. Bana bir link gönderdi. İnanmıyorsan linki tuşla diye. Ben tuşlamadım kesinlikle linki falan. Hani böyle bilinmeyen numaralardan mesaj gelince kimsin falan diye de hiç cevap vermeyin bence. Gerçekten hackerlar varmış. Hackerlar şifrelerinize, bilgilerinize ulaşabiliyorlarmış. Onu da bugün bankada öğrendim. Ben anlamam yoksa nereden anlayayım ben? İşte benim günlük limitim beş bin lira. Günlük beş bin liralık limit çekmişler benden, harcama yapmışlar. Allah'tan ki limitim yüksek değilmiş. Benim orada e, çocuğum için ayırmış olduğum bir miktar hani salon parası olan bir parayı hiç Allah'tan korkmadan harcadılar. beş bin lira. Bayramlar yüzü gözü hürmetine diyorum. Allah'larından bulsunlar. Başka bir şey demiyorum. Ha, üzüldün mü de? Üzüldüm ama şükretmekle de kaldım. Hepsi gitmedi. Hepsi gitmedi. Canım sağ olsun. Ben o parayı kazanırım. Yeni haram zıkkım olsun. Ben gene kazanırım. Hiç sıkıntı değil. Beddualarım da o kişiyle. Her kimse. Çıkacak zaten bankaya. O numara çıktı. Beni arayan numara çıktı bankada. Bankada o numara çıktı. Ben şok. Ve o numarayı savcılığa verdim ve o numarayı da benim kartımdan <coughs> faturasını ödemişler. Yoksa çıkmazdı gene. Fatura ödenmiş. O numaradan. Bugün de böyle bir şey yaşadım işte. Sizlerle de paylaşmak istedim. Üzücü bir şeydi. Üzüldüm, kınadım, kızdım. Gerçekten can sıkıcı.
Evet arkadaşlar, kaldığım yerden devam. Sizi çok bekletmemek için ben burada açtım. beş altı kat. Çok şeyli bezeli açmıyorum ben, hani kalın sevmiyorum. Şimdi gene devam ediyorum. Bunu da sizinle birlikte açayım istedim. Burada altı tane beze var. Böyle on tane on beş tane yapınca kalın oluyor ya, ben pek sevmiyorum. Böyle arkadaşlar açıyoruz. En çok sevdiğim iş böyle hamurlarla boğuşmak. <laughs> Siz beni yazın bir görün kızlar. Kışlık makarnalar, erişteler. Yapıyorum her şey. Biz hazır makarna pek nadir, hani çok özlersek alır yeriz. Hep kendim yaparım. Ispanaklı, pancarlı, havuçlu. Kendim yaparım hep. Ormanda bu kadar olur işte. Evet kızlar. Evet. Şöyle unun fazlalığını da silkeleyeyim de. Yani un değil bu, tamamen nişasta, hiç un katmıyorum kızlar bak. Tek tek şurada göstereyim şöyle, hem yerleştireyim. Tek tek açılıyor. Bakın. Tek tek açılıyor yani. Un katarsanız un yapışır. Tek tek böyle açılmasını sağlayamazsınız. Bir de her katına ben ceviz katıyorum. Bol cevizle. Cevizi dediğim gibi taşla ezdim. Fazla e, ufaltmadım. Hani böyle un haline getirmedim. Birazcık böyle ağzımıza gelsin istedim. Kıtır kıtır oluyor. Biz öyle seviyoruz. Kalınlığına bakayım. Böyle arkadaşlar, her katına koyduğum için çok fazla atmıyorum içine. Böyle. Sizce nasıl oluyor? Becerebiliyor muyum kızlar?
Bir.
Arkadaşlar bir tepsi baklavam bitti. Ama sıkıntı ne biliyor musunuz? Yapıyorum da <laughs> kesmede sıkıntım var. Yani kesmeyi sevmiyorum. <coughs> Hiç sevmediğim baklava kesmek. Bakın bıçakları nasıl geliyorum, gördünüz mü? <laughs> Başka türlü çünkü güzel kesmiyor. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım hayırlı yemeği nasip etsin, kurban olduğum Mevlam.
Ha, bu arada e, şeyi de yapsaydım ben ya. Yağını koysaydım. Tereyağı eriyecek. Tereyağısı işte. Sıvı yağısı. Onu da koyayım erisin. Keseyim de şuraya kadar. Oğlum uzatmayı bana getirir misin? Fırın oraya priz yapılacak da. Priz aldık. İşte diyorum ya evde çok eksiklerimiz var daha. Yavaş yavaş da yapıyoruz. Şimdi uzatmayla falan pişiriyorum işte. Paşam uzatmayı verebilir misin bana? <laughs> Evet. Benim karşıdaki bıçağım olaydı, o çok güzel kesiyordu da. Şu an o yok. Bunlara da alışkın değilim. Karşıdaki küçüktü ve çok güzel kesiyordu. Çok küçük kesmeyeceğim dilimlerini çünkü insanın ağzına gelsin yani koyunca. Daha bir tepsi daha yapılacak ama onu farklı bir şey mi yapsam diye düşünüyorum da. Çünkü çocukların istediğini yapayım. Onların gönlü kalmasın. Yavrucuklarım. İşte diyorum ya ben size baklava kesmeyi sevmiyorum. <coughs> İdare edin, böyle kesiyorum işte. Karşıda ben <coughs> yapardım baklavayı. Rahmetli teyzemin kızı gelini keserdi. Ben açardım, tepsiye atardım onların üzerine. İşte kesmezdim yani. Evet. Şimdi ben bunun yağını eriteyim kızlar. Şöyle yapalım. Aa, benim tereyağı buzlukta. Buzlu o kızlar, onu nasıl kullanacağım? Neyse. Şundan kullanacağım artık, yapacak bir şey yok. Ben unuttum buzluktan çıkarmayı. O taş gibi şimdi erimez de. Bunu böyle atıyorum. Biraz da sıvı yağ katıyorum. Yağı bol olsun ki lezzeti güzel olsun baklavanın. Yani bir çay bardağında birazcık, azıcık, şu kadarcık, şu kadarcık fazla kızlar. Hemen uzatmamı alıp geliyorum.
Evet kızlar, kızçeler. Buraya en kısa zamanda priz yapmam lazım. Oğlum elektrikçi. Terzi söküğünü dikemezmiş ya. Aynı hesap. Oğlum elektrikçi ve e, prizlerde eksiklik var. Güzel değil mi? Bu da güzel. <laughs> Ay bugün bana ne oldu kızlar? Bir gıcık tutuyor beni. Misler gibi bak, yıkadım tepsimi falan da misler gibi. Biraz burayı bir kat aşağı alayım. Evet. Anam, ne oldu kız buna? Kızlar ne oldu buna kızlar? Diğer taraftaki fırın büyüktü ya. Bunu tam kullanamadık herhalde ama bundan da kullanmıştım daha önce. Lükser'in arkadaşlar bu. Şimdi gösteririm ben size bu kaç dakikada pişer? kırk beş dakikada pişer mi acaba? iki yüzü alayım, birden haşlak olmasın. Turbosu açık. Evet. Şimdi onlar olana kadar ben kaldığım yerden devam edeyim. Burada benim hamurlarım var. Bakalım bunlardan neler çıkacak, neler, ne güzellikler çıkacak. Şu halimize bakar mısın? <laughs> Kızlar gene ben burayı batırdım. Ama birazdan toplayacağım. Bir o yana, bir bu yana gidiyorum ben de, bir yerimde durmuyorum. Kızlar şimdi yağımı buluşturuyorum baklavamla. Cos ediyor. Sizlere ses geliyor mu bilmiyorum. Sizlere herhalde yağmurun sesi daha çok geliyor. Kızlar bunun şerbetine de yani her tepsiye göre e, ölçüler tabii değişiyor. Benim tepsim boyutu bu kadar. Ben bu tepsiye dört e, su bardağı, klasik su bardağı şeker koyuyorum. E, dört, dört çeyrek de su koyuyorum. Koyu bir kıvam oluyor. Yani çok koyu da olmuyor ama öyle güzel oluyor. İçine de azıcık limon sıkıyorum. E, <laughs> şerbeti ve tatlısı her ikisini de e, ılık döküyorum ki çıtırlığını korusun. Şimdi bu gidiyor fırına. Şimdi bu gitti fırına. İnşallah hayırlısıyla pişer çıkar. <laughs> Evet kızlar, ben buraya hazırlamıştım. Şimdi ben bunları açacağım. Ama nasıl yapsam diye düşünüyorum. Ne yapsam diye düşünüyorum. Dilber dudağı mı yapsam yoksa başka bir şey mi yapsam?
Vallahi yapayım bir şeyler de, ne olursa olsun artık. Kızlar siz yaptınız mı tatlı? Neler yaptınız? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Elimden geldiğince yorumlarınıza e, cevap vermeye çalışıyorum. <coughs> İki gündür yoğundum. Sadece kalp bırakıyorum. Ama e, inşallah şu yoğunluğumu bir atlatayım. Tek tek cevap da vereceğim. Çok teşekkür ederim sizlere de. Çok güzel yorumlarınız geliyor. Yorumlarınızı aldıkça zaten ben böyle e, daha e, çok paylaşımlar yapmak istiyorum. Takipçilerimin bir kısmı beni arıyorlar. Messenger'dan ulaşıyorlar. Konuşuyoruz. Hepsini çok seviyorum. Gerçekten biz bir aile olduk ya. Kızlar ne diyeceğim size? Yazın. Ciddi söylüyorum bak, benim bahçe çok büyük. Toplanıp hep beraber bir mangal partisi yapalım mı, ne dersiniz? Kadınlar matinası gibi. Burada zaten e, hani fazla rahatsız edecek ev falan da yok. Güzelce sohbet, muhabbet, eğleniriz. Sohbetlerimiz olur. Semaverlerimizi yakarız. Ne dersiniz? Bunu da böyle bırakacağım. Merdanemi komşuya vermiştim. Dün değil, önceki gün. Gelmedi. Herhalde bugün yapıyor kadıncağız. Ben de isteme gereği duymadım. Onunki kırılmış. İstemedim. Oklava dişimi gördü. Yaptım yani. Oklavayla da yaptım. Hiç gerek yok. Ben diyorum ya size, yoktan var eden biriyim. Gerçekten hani malzemem de olmasa, hani araç gereç şeylerim de olmasa ben bir şeylerden değerlendiririm. <coughs> Kızlar ben, ben vallahi hasta oldum. Artık yarın herhalde yatarım. Bugün yoruldum çünkü tüller, perdeler, banka işleri, o bu derken yoruldum. Ben de yorulmaya gelemiyorum. Bir saat falan bir dinlenirsem, akşam da bir demlik çay içersem hiçbir şeyim kalmaz. Hemen direkt sobaya zaten çayımı atacağım. Çayımı içtikten sonra bir şeyim kalmaz. Beni çay etkiliyor. Çay. İşte işimi bitiremiyorum, çaya zaman ayıramıyorum diye normal günlük hayatımda da bardak termoslardan aldım, ona dolduruyorum çayımı. O kadar çaycıyım, çaycı. Evet kızlar, bunun şeklini daha sonra size gösteririm. Sanırım dakikam bitti. Bir bakayım gene.
Biraz daha var ama e, dondurayım da baklavamı göstereyim pişmiş halini. Evet arkadaşlar, baklavamın son halini görmeye hazır mısınız? Çok sıcak, tutamıyorum tepsiyi, yanacağım. Evet, nasıl olmuş? Birazcık daha dilber dudağı yaptım. Bunu da atıyorum pişmeye. Evet, yakından da göstereyim ben size baklavamı. <coughs> Bugün benden bu öksürük gitmiyor, hasta oldum. Şifayı kaptım. Nasıl olmuş? Ee, çok kızarık mı görünüyor? Ekranda nasıl oluyor bilmiyorum. Arkadaşlar şerbetini bugün dökmeyeceğim. Biraz daha geç dökeceğim. Artı bu tepsiyi de söyleyeyim, sonra pis mis demeyin. Bu benim sobamın tepsisi. Çünkü büyük bu tepsi. Baklavayı buna o yüzden yaptım. Bu tepsiyi ben genelde sobanın kuzinesinde e, ekmek yapıyorum. E, o yüzden öyle. Şimdiden söyleyeyim de sonra bana laf etmeyin. Bunları da koydum. Böyle. Pişecek inşallah. Mutfağım dağıldı tabii birazcık. Mutfağımı toparlayacağım. Bayağı bir dağıldı. Arkadaşlar hepinizi öpüyorum. Beğenilerinizi, mesajlarınızı bekliyorum, yorumlarınızı. Elimden geldiği kadar <laughs> size cevap vereceğim. Ben hemen birazcık bir toparlayayım. Buralarda yatıp biraz istirahat edeceğim. Çünkü boğazlarım falan çok kötü olmaya başladı. Bir anda oldu. Nasıl oldu onu da bilmiyorum. Ee, görüşürüz. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar, hayırlı iftarlar. Hepinizi çok öpüyorum. Hoşça kalın.
Bunu aldım.